Danimarka'nın en önde gelen kulüplerinden biri Lütfü Özel, Kopenhag. 15 lig şampiyonluğu var. 9 kez kupa şampiyonu oldular. Royal Kupayı 2 kez kazandılar.
Genç bir takım. Yani genç bir takım derken yaşı genç bir takım. Çeşitli istatistiki bilgileri var elbette. Fakat Kopenhag hani şu geleneksel şeyimizi sen biraz önce cümleye girerken ifade ettin. Hani sağlam fiziki vesaire güçlü olan takım ama biz onu izliyoruz. Yani Türk takımlarıyla eşleşiyor ve nasıl bir oyun anlayışı olduğuna ilişkin az çok ne olabileceğine ilişkin bir fikrimiz oluyor. Az çokun üstünde oluyor aslına bakılırsa. Tabii ki öyle çok da basit bir şekilde ifade etmeyeyim de.
Trabzonspor geçememişti Kopenhag mesela.
Tabii canım. Hayır. Şimdi Cornelius yok ama onun dışında oynayan iyi oyuncuları var. İyi kontratak yaptıklarına ilişkin genel bir bilgi var. Çabuk hücum ettiklerine ilişkin bir bilgi var. Bu yaygın deyişle 6-8 numara bağlantılarını çok iyi yaptıklarına ilişkin bir bilgi var. Yani biz şöyle izlediğimiz zaman hani oturup da şimdi bu maç için bir Kopenhag maçı izlemedim ama bazı özetleri izledim. Bazı özetleri ya da bazı maçları izleyen pek çok arkadaşımız da bunun üzerinde analiz yaparak bir şey ortaya çıkartmaya çalışmışlar. Onlardan da faydalandım doğrusunu istersen. Ellerine sağlık elbette. Oskarsson, Claesson diye bir oyuncuları var. Bir de El Yunisi diye bir oyuncuları var. Aslında bütün oyuncuları teker teker saydığın zaman hepsi takım oyunu içerisinde iş yapabilecek, iş üretebilecek, iyi pas bağlantıları olan oyuncular. Ayrıca da tabii Danimarka Ligi erken başladığı için devam da eden bir ligden bahsediyoruz. Dolayısıyla oyun alışkanlıkları en önemli veri olarak da bunu alıyorum doğrusu istersen Kerem. Oyun alışkanlıkları konusunda da problemleri yok bize göre. Biz çünkü gördük yani lig başladığından beri Avrupa kupaları da dahil olmak üzere hep zikzak çiziyoruz. Yani tamam oturduk falan diye bir şeye bakamıyoruz hala. Dolayısıyla Galatasaray'ın şansı olup olmadığı konusu ayrı bir vaka, elbette ki üzerine konuşalım ama Kopenhag'ı yenme konusunda eğer Okan Buruk ve teknik heyet zaafları olan konuları iyi analiz etmişlerse, edeceklerse, ediyorlarsa biz kendi sahamızda yenmeme gibi bir sıkıntı pek yaşayacağımızı zannetmiyorum. Ama onların oyuncuları tamam fizikli vesaire fakat Danimarka futbolu sanki diğer kuzey ülkelerinden, Kuzey Avrupa ülkelerinden biraz daha estetiği, tekniği ve daha rahat, hani fizik tamam ama daha rahat hareket edebilen bir kulüp takım görüntüsü veriyorlar doğrusunu istersen. Ya da öyle görünüyor.
Evet, yani tarihsel geçmişi de başarılı.
Güçlü takımlar yani.
Yani Şampiyonlar Ligi'nde görmeye alışkın olduğumuz bir takım sonuç itibariyle Kopenhag.
15 şampiyon yani sonuçta. Tabii tabii.
Dolayısıyla kolay olmayacaktır ama ya ben de sizin gibi düşünüyorum.
Şu anda da lider yanlış bilmiyorsam.
Hı hı.
Ben de sizin gibi düşünüyorum. Yani Galatasaray çok önemli karşılaşma. Zaten iki rakip de çok güçlü. Bayern Münih ve Manchester United ne olursa olsun, ne kadar büyük sıkıntı yaşarsa yaşasın, Premier Lig takımı Manchester United'da hala en zengin 3 kulübünden biri İngiltere'nin.
Yeni bir sponsorluk anlaşması yapmış bilmem kaç milyon pound. Yani bizim rüyamızda görebileceğimiz rakamlar değil. Şimdi Galatasaray 200 küsür milyon euroluk bir bu sezon gelir elde etti şu anda diye büyüterek konuşuyoruz ve vay be çok iyi iş diye de altını çiziyoruz sonuç itibariyle ama oradaki güçleri karşılaştıramayız.
Geçen hafta izlediğim maçlarda edindiğim izlenim şu, bir yanda Galatasaray, diğer yanda diğerleri. Samsun gibi bir ekibe karşı 40 dakikada net bir skor yakalayabilecek kapasitesi var Galatasaray'ın. 3 ila 0'ın rahatlığı ile yediği 2 gole bakmayın. Yediğinden fazlasını atacak bir takım Galatasaray. Samsun maçındaki gösteri bana Şampiyonlar Ligi için de umut verdi. Oradaki motivasyon ve konsantrasyon ile çok daha iyi bir Galatasaray izleyeceğimizi söyleyebilirim. Kerem Aktürkoğlu geçen sezon Mauro Icardi'nin katılımı sonrası kolektif oyuna daha uygun bir sporcu olmuştu. Bu senede ikinci santrfor koşularıyla daha da geliştirdi repertuarını. Tabii ki starlarınızın form durumu bu tarz kritik maçlar öncesi avantajdır. Hakim Ziyech de az süre aldı ama çok istekliydi. İştahı dikkat çekici. Zaman zaman kalitesinden de pasajlar sundu. Tete dribbling, Ziyech'e oyun vaat ediyor. Kopenhag maçında Ziyech'in ciddi bir süre alacağını düşünüyorum ben. Turnuvanın Şampiyonlar Ligi ismiyle oynanmaya başladığı 1992 ila 93 sezonundan bu yana en çok galibiyet alan 5 takım şu şekilde. 1 Real Madrid 283 galibiyet, 2 Bayern Münih 224 galibiyet, 3 Barcelona 190 galibiyet, 4 Manchester United 152 galibiyet, 5 Juventus 151 galibiyet. Temsilcimiz Galatasaray ise 42 galibiyetle 25. sırada.